Herkese yeniden merhaba. Ay sonu okuduklarım videosuna tekrar hoş geldiniz. Haziran ayında okuduklarımla karşınızdayım. Haziran ayı benim için gerçekten vasat bir aydı. İlk kez karşınıza bu kadar az kitapla çıkıyorum diye düşünüyorum. Ama hiç okumamaktan daha iyidir tabii ki. 3 kitabı saymıyorum bile neredeyse. Çünkü 2 tanesi şiir kitabı, bir tanesi ise karikatür kitabıydı. Yani toplamda 6 kitap okudum. 3 tanesi gün içinde bitecek kitaplardı. Gerçekten çok zor bir aydı benim için. Birçok işimin olduğu ve kitaba çok az vakit ayırabildiğim bir dönemdeydim. Hemen kısaca bahsedeceklerimden son alışverişimde gördüğünüz Orada Bir Aşk Var Bence kitabını okudum. İnanılmaz tatlıydı. İçini daha önce size göstermiştim. Biraz parlıyoruz. Olsun, şöyle kitap kapağı şurada net gözüküyor. Bu tarafta göstereyim kitapları. Bunu okudum. Çok eğlenceli bir gün geçirdim. Çok keyifliydi okuması. Favorim 5 şairin arasında gösterdiğim Didem Madak'ın bu sene de okuma sırası gelmişti. Didem Madak'tan Gramofon kağıtlarını okudum. Ve Ahlar Ağacı'nı okudum. Bu sefer de farklı bir lezzetle okudum. Daha farklı anlamlar çıkardım. O yüzden her sene okuyorum dedim. Gene keyifli okumalardan bir tanesiydi. Yeni bir yazarla tanıştım. Gene son alışverişimde görmüştünüz. Dayanamadım. O kadar çok yorum geldi ki bu yazarı oku diye. Yani o kadar çok yorum derken yakın çevremdeki arkadaşlarım çok önerdiler bir an önce başla diye. Yazarın da son kitabıymış. Melisa Kesmez'den Nohut Oda kitabını okudum ve Melisa Kesmez'e devam edeceğimin garantisi oldu bu kitap. Çok keyifliydi. Özellikle son öyküsü benim içimi burkan, gözlerimi yaşartan, farklı duygular hissettiren bir kitaptı. Çok sevdim. Zaten çok incecik bir kitap. Mutlaka Melisa ile tanışmanız gerektiğini düşünüyorum. Öykü tarzı sevenler için özellikle güzeldi. İlk öyküsü kediyle başlıyor. İlk öyküsünde vuruldum kitaba zaten. İçerisinde zaten sanıyorum 5 ya da 4 öykü vardı. Hepsi birbirinden güzeldi. Mutlaka kitaplarınızda olması gereken ve alışveriş listenize eklemeniz gereken kitaplardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Gelelim bu ayın neredeyse yarısını alan diğer iki kitaba. Çünkü bunlar ara ara yoldayken, yolculuktayken, ev işi yaparken araya aldığım kitaplardı. Diğerleri ise ayı tamamen adadığım kitaplar. Cam Şato serisine devam ediyordum bildiğiniz üzere. 1 ve ikincisinin yorumunu sizinle paylaşmıştım ve 3. kitap Ateşin Varisi. İlk başta zaten hayal kırıklığına uğradım. Ateşin Varisi olarak beklediğim karakter başka biri çıktı. Herkes Selena olduğunu biliyordu ama ben Selena'ya yakıştıramamıştım Ateşin Varisi olma unvanını. Ama birincisi iyiydi, ikincisi çok iyiydi, üçüncüsü mükemmel. Seri daha ne kadar mükemmel olabilir bunu bilemiyorum. Hatta dördüncü kitaba hemen başlamak istedim. O an yakınımda değildi kitaplığım.
Ama 3'ün verdiği zevki 1 ve 2'de görmedim. Yeni olaylar katması, yeni karakterler katması ve ilk iki kitapta size hiç ipucu vermezdi olaylar gereğince ama 3. kitapta size ipucu veriyor ve o ipucuları yakalamak daha da zevkli oluyor. Maalesef dex yayınlarının hazinliği, gene birçok yazım hatası var. Gene klavye hatası, kurgu hatası, birçok hata var. Ama kitap o kadar mükemmel ki bu sefer gözünüze batmıyor. 1 ve 2. kitapta inanılmaz gözüme batmıştı. 3'te o kadar batmadı. Mükemmel bir kurguydu. Seriyi bitirmek istemiyorum bir yandan. Bir yandan da tüm kitaplarını bir an önce okumak istiyorum. Arada kalmış durumdayım. Fuarda beraber çalıştığımız sevgili Meryem de seriyi okuyor bir arkadaşıyla beraber. Onunla buluştuk ve sanıyorum bir 45 dakika seriyi konuşmuşuzdur. Birazcık spoiler yedim. Ama fantastik severlerin, distopya severlerin, daha önce yazarı okumamışların Cam Şato ile başlaması gerektiğini bir kez daha vurguluyor. Dikenler ve Güller Sarayı serisini ise daha sonra okuması gerektiğini söylüyorum. Seri 7 kitapta bitecek. 6 kitap şu an basıldı. 7. kitabı henüz çevrilmedi. Bir de yurt dışında basılan novellası var. Novella ise Türkiye'de basılmayacakmış. Bunları da dipnot olarak size söyleyeyim. Ateşin Varisi'nde biraz zorlandım. Biraz geride kaldım. Çünkü yeni karakterlerin eklendiği bölümleri iki bölüm Selena'yı yani ana karakterlerimizi okurken bir bölüm farklı bir karakter okuyoruz. O bir bölüm farklı karakter okuma kısımları beni çok sıktı. Çünkü çok ağır ilerliyor. Kesinlikle bir gelişme olmuyor o bölümleri okuduğumuzda. 4'e geçtim şimdi. 4'te de aynı. O bölümler olmasa kitap mükemmel ama o bölümü de öğrenmemiz, o karakterleri tanımamız, yaşadıklarını da bilmemiz gerekiyor ki serinin sonunda bağdaştırabilelim. Son kitabım Hakan Günday'dan Ziyan kitabı. Hakan Günday külliyatından okumadığım sadece iki kitabı kaldı. Az ve Malafa kitabı kaldı. Ağustos'ta Malafa'yı okumayı düşünüyorum. Az kitabı şu an elimde yok. Baskısı tükendiği için henüz sahip olamadım kendisine. Yakın zamanda yeniden basılır ve alırım diye düşünüyorum. Gelelim Ziyan'a. Ziyan'la ilgili sevdiğim Türk yazarlar videosunda da bahsetmiştim. Azil'den önce okunması gereken kitap. Aslında çok fazla bağlantısı yok ama Azil karakterinin geçmişini bir nebze bu kitapta okuyoruz. Bayanların pek fazla sevebileceği bir kitap olmadığını düşünüyorum. Çünkü askerde geçen ve askerlik buhranını, askerlik psikolojisini ve askerlikteki kafese kapatılmış yalnızlığı çok fazla okuyoruz ama Hakan Günday öyle güzel yazıyor ki erkek kadın ayırt etmeksizin herkes zevk alıyor. Gene dipnot çekmek istedim. Çok fazla askerlik anısı dinlediyseniz ve bezdiyseniz belki bu kitabı sevemeyebilirsiniz. Ama Hakan Günday sevenler, kalemini bilenler mutlaka buna da hayran olacaktır. Gene 1001 renkte post-it yapıştırdım. Birçok alıntı yaptım. Instagram sayfamdaki temam değişmeseydi birçok alıntı da paylaşmıştım ama şu an oraya tema çalışması yapıyorum ve tema üzerinden ilerleyecek. Yeniden yorumunu ve alıntılarını giriyor olacağım.
Toparlayalım. Sonuna kadar hiçbir şey anlamıyoruz kitaptan. Yani son 4 sayfada aa buymuş deyip bütün o boşluklar kafanızda artık doluyor. Son 4 sayfaya kadar. Mükemmel bir kurguydu. Yaşanılabilir bir kurguydu. Hatta yaşanmış bile olabilir bir kurguydu. Hayal etmesi kolay, kafanızda canlandırması kolay, hikayenin içine hemen girebilmeniz çok kolay. Kitabın başında beni etkileyen, eğer Instagram'da takip edenim varsa da story'imde paylaştığım bir kısım var. Hemen o ilk sayfayı açayım. Şurada çok parlamazsa Atatürk'ün Sarıkamış'ta uzandığı bir fotoğrafı var. Ve ilk sayfada Atatürk'e yazdığı bir yazı var. Hakan Günday'ın değil, kitabın içindeki karakterin sürekli kabuslarında Atatürk'ü öldürdüğünü gören bir karakterimiz var ve askerliğinde nöbet tutarken hayali bir arkadaş geliyor ve hayali arkadaş tarihten tanıdığımız biri, Atatürk değil. Kitabın içine girdikçe göreceksiniz. Çok ayrıntıya girmek istemiyorum. O kadar güzel tarihle harmanlanmış ve o kadar güzel bir kurgu verilmiş ki cidden muhteşemdi. Hakan Günday'ı nasıl anlatacağımı, ne kadar öveceğimi her zaman bilememişimdir. Ama Ziyan kitabı da beni çok çok tatmin eden kitaplar arasındaydı. Ziyan kitabını okumak isteyenler bu yorumdan sonra lütfen hemen peşine Azil'de okuyun. Haziran ayı okuduğumuz kitapların sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gene güzel vakit geçirdim. Hiç yoktan 6 kitap kadar bir kitap okudum. Kitaplığımdan biraz stok erittim ve stok eritmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.